Fransızlar otomobil konusunda nasıl desem zaman zaman garip olabiliyorlar. Bu kimi zaman tasarımda, kimi zamansa başlı başına bir model bazında karşımıza çıkıyor. Tarihteki maceralarına baktığınızda ise çok iyi olmadıklarını düşündükleri noktalarda sınırları zorlamadığını görüyorsunuz. Örneğin premium segmentte D S dışında sayabileceğimiz pek de bir temsilcileri yok gibi. Ama söz konusu spor otomobil olduğunda en az çılgınlıkları kadar iyiler. Yanımda gördüğünüz Alpine A yüz on da bu çılgınlığın zirvesi. Alpine A yüz on kırk senelik bir sürecin ardından iki bin on yedi yılında markası ile birlikte tekrar yollara döndü. Bugün otomobil tasarımlarına baktığınız zaman geçmişten izlere, tasarım çizgilerine sahip olduklarını görebilirsiniz. Hatta bunun ne kadar önemli bir gen aktarımı olduğu üzerine bir sunum da izleyebilirsiniz. Alpine'in bu otomobilde yaptığı şey ise kırk sene önceki çizgileri günümüz standartlarıyla bir araya getirerek neredeyse aynı otomobili hayata döndürmek. Alpine fikrinin arkasında markayı bin dokuz yüz elli beş yılında hayata geçiren Jean Rédélé var. O dönem Renault'un Fransa'daki en genç bayisi olan Rédélé'nin motor sporları ve yarış merakı hayatının her döneminde olmuş. Ellerini kirletmekten korkmayan bir figür. Direksiyon başında olmanın yanında mekanik geliştirme süreçlerinin içinde olmaktan da hiç kaçmamış. Renault dört C V'si ile gerçekleştirdiği yarışlardan elde ettiği tecrübelerle otomobili yukarı taşımak için çalışmalar yapmış. Yarışmak, üretilmiş otomobilleri test etmenin, kazanmaksa satış yakalamanın en iyi yolu diyerek çıktığı bu yol, ona dönemin en prestijli yarışlarından olan Mille Miglia'da zaferler getirdi. Alplerde dört C V'mi kullanırken çok keyif alırdım. Benim üreteceğim otomobilleri alanlar da bu keyfi almalı diyerek kurduğu Alpine, sürüş zevkini hep ön planda tuttu. Tıpkı yetmişlerde Alpine Monte Carlo Rallisi zaferini getiren orijinal A yüz on Berlinette olduğu gibi bugün direksiyonunda olduğumuz yeni A yüz onda bundan taviz vermemek için üretildi.
A yüz on nedir sorusuna cevap vererek başlayalım. Ortadan motorlu, yaklaşık bir yirmi beş boyunda, arkadan görüşü bir hayli kısıtlı olan bir otomobil. Aslında bu maddeleri alt alta yazmak bile bir spor otomobil konuştuğumuzun dolaylı göstergelerinden. Tıpkı Jean Rédélé'nin felsefesinde olduğu gibi bugün de Alpine'in en önemsediği şey hafiflik. Bu otomobil için yapılan tercihlerin merkezini hep hafiflik oluşturmuş. Tanesi sadece on üç kilogramlık Sabelt koltuklar ağırlıktan kazanmak için tercih edildi. yedi ileri çift kavrama Getrag şanzıman hafifliği sebebiyle tercih edildi. El freninin arka tekerlere entegre edilmesi de hafiflik için tercih edildi. Bu kadar hafifliğin içerisinde yer yer yanınıza oturan yolcu bile gözünüze fazla gelebilir. Normal şartlarda üç yüz beygir güç üreten bir nokta sekiz litrelik turbo bir motor çok fazla heyecanlandıran şeyler çağrıştırmayabilir. Lakin bu motor bin yüz on dokuz kilogramlık yekpare alüminyum şasi ve hafiflik kaygılarıyla bir araya gelince resim bir anda bambaşka bir boyuta geçiyor. A yüz on Türkiye'de standart versiyonunun dışında yanımda gördüğünüz G T ve S versiyonuyla satın alınabiliyor. Ama benim bu G T'yi özellikle tercih etmemdeki sebep bir rally parkuruna girebileceğiniz standartları sunan bir otomobilin uzun yolda ve şehir içerisinde yeteneklerini anlayabilmek oldu. Bu otomobili anlatmak istiyorsan önce anlaman lazım diyerek herhangi bir kilometre sınırı koymadan Alpine A yüz on G T'yi anlamamda bana yardımcı olan Alpine Türkiye ekibine, işinin ehli Alpine Türkiye ekibine de teşekkür etmek istiyorum. Alpine A yüz on G T ile neredeyse beş yüz kilometrelik bir macerayı geride bıraktım. Dışarıda ifade ettiğim gibi G T'nin tüm nimetlerinden faydalanmak için bu otomobili şehir içerisinde, şehirler arasında ve tabii ki tıpkı Jean Rédélé'nin markayı hayata geçirmek için yaptığı arayıştaki spor otomobil ruhunu anlamak adına dağlarda kullandım. İlk aşamada sizlere sakin yönlerinden ve bunun günlük bir otomobil olarak kullanımda neler vaat ettiğinden bahsetmek istiyorum. İç ambiyans konusu biraz bence keskin bıçak niteliğinde. Sevenler de olacaktır, sevmeyenler de olacaktır. Hatta çok benim için önemli değil diyenler de olabilir. A yüz onun içerisine baktığınız zaman iki kişilik spor otomobillerin genel olarak barındırdığı kısıtlı geri görüşün yanında çok fazla eşya gözü bulunmayan bir otomobil. Sadece Vites seçicinin altında karşımıza çıkan ufak bir alan var. Kapıların yanlarında veyahut da herhangi bir bölgede bulamıyorsunuz. Sadece sırtınızın arka tarafında konumlanan ufak bir çanta var. Orada da kapalı böyle bu tarz birkaç eşya koyabilmeniz için yerler olduğunu söyleyebilirim. Ama özellikle G T paketi satın alan biri için bence olması gereken birkaç detaydan bahsetmem lazım. Onlardan bir tanesi kol dayama. Bu otomobilde bir kol dayama bulunmuyor. Bunun da dışında bir bardaklık bulunmuyor. Yani aslında hadi kol dayamayı da biraz daha böyle unutabiliriz, sorun değil diyebiliriz ama yani uzun sürüşlerde özellikle kahvemi almak istediğimde, çayımı almak istediğimde bardaklık olmaması bu süreci biraz zorlaştırıyor. Otomobilin tasarımında bir yer bulamayabilirsiniz ama eski otomobilleri hatırlayın. O otomobillerde gizli tasarımlı bardaklıklar olabiliyordu. Bastığınız zaman dışarı çıkabilirdi, örnek veriyorum. Bu tip tasarım çözümleriyle G T versiyonu belki en azından biraz daha keyifli hale getirilebilirdi. Burada bir noktada bir eleştirimiz daha ortadaki ekran özelinde olabilir. Yani yine tabii ki bu kadar spor kullanım odağında bir otomobilde pek çok kişi aramayabilir ama buraya bir ekran konulmuş ve bu ekranda geri görüş kameranız, kablosuz telefon yansıtmanız, navigasyonunuz bulunuyor. Bu da aslında güncel bir spor otomobil alırken ihtiyaç duyabileceğiniz pek çok enstrümanın A yüz onda da sunulması demek. Bunlar gayet güzel ama gerek arayüz olarak gerekse geri bildirim olarak bu otomobilin daha iyisini hak ettiğini düşünüyorum. A yüz onun G T versiyonunda beni en çok etkileyen şeylerden bir tanesi, aslında bu versiyonu tercih etmemdeki merak unsurlarından da bir tanesi, acaba gerçek sürüşlerde, gerçek dünya sürüşlerinde ne kadar taviz vereceğiz konfordan veyahut da ben bu otomobili bozuk yollarda, dağ yollarında veyahut da trafikli şehir içi sürüşlerinde kullanırken ne kadar rahatsız olacağım? İşte en etkileyici noktalarından bir tanesi de burada başlıyor benim için. Bu otomobili kullanırken gerek şehir içerisinde gerek şu anda bulunduğumuz dağ yollarında inanın hiç ekstra özenmem gerekmedi. Yani normal bir spor otomobil kullanıyormuş gibi kullanaraktan bu otomobili nispeten konforlu bir şekilde, beklediğimin de üstünde konforlu bir şekilde kullanabiliyor olmam bir hayli etkileyiciydi. A yüz on aynı zamanda ekonomik bir spor otomobil. Tabii ki yedi milyon T L verdiğiniz bir otomobilde ekonomi sizin için ne kadar öncelikli olur bunu bilmiyorum ama gerek servis masrafları gerekse yakmasını istemiyorum. Bir yerden bir yere giderken şöyle sakin gideyim, gideceğim yerde gazlamak istiyorum, benzini oraya saklamak istiyorum derseniz bu otomobil size onu da sunuyor. Çünkü bir nokta sekiz litrelik turbo benzinli motor aynı zamanda bin yüz on dokuz kilogramlık hafif bir gövde bir araya gelince sizi sekiz dokuz litre arasında gezebileceğiniz sürüşler bekliyor olacak ki bu da üç yüz beygirlik bir otomobil için harika değerler. Harika. Bununla birlikte bu otomobili servise götürdüğünüzde normal bir Renault otomobili, bir Renault Austral gibi servis ücretinin karşınıza çıkması Sizin yüzünüzü güldüren seçeneklerden birisi olacak. Bunlar Alpine A yüz onun sakin yönleriydi. Yani normal bir hayat kullanımında size sunabildiği bence güzel yanlar. Rally etabına girebileceğiniz bir otomobilde bu tarz detayları görebiliyor olmak gerçekten etkileyici. Ama bu otomobilin gerçek yüzü, yani madalyonun gerçek yüzü için virajlar ve performans devreye giriyor. Yanlış anlaşılmasın, bu otomobili her zaman virajlarda, dağlarda kullanırken görüyorsunuz. Daha fazla buralara uygun olduğunu görüyorsunuz ama bu yavaş bir otomobil olduğu anlamına gelmiyor. üç yüz beygir güç ve üç yüz kırk beş Newton metre tork üreten bu motor hafiflikle bir araya geldiğinde karşınıza sıfırdan yüze hızlanmasını dört nokta iki saniyede tamamlayabilen bir performans canavarı çıkıyor. Tabii ki uzun yolda iki yüz elli kilometre saat maksimum hıza çıkabiliyor olması, şanzımanlarda yapılan güncellemelerle yediden dörde, yediden üçe çekerken ki o milisaniyelik hızlanmalarda verdiği tepkiler bu otomobili çok daha anlamlı kılıyor ama işte bu yapılan iyileştirmeler yüzünüzü virajlarda güldürecek etmenler olarak karşınıza çıkıyor. A yüz onda konumlandırılan yedi ileri ıslak kavrama, Getrag temelli şanzıman aslında sizi istediğinizde performansa, istediğinizde de ekonomiye yönlendirme konusunda güzel bir iş çıkartıyor. Tıpkı hafiflik sebebiyle tercih edilmesinden ötürü burada ekonomi konusunda da güzel işler yapabiliyor. Otomobil saatte yüz kilometre hızla giderken de yedinci viteste gidebiliyor. Bu sayede aslında siz ekonominin kapılarını açabiliyorsunuz. Ama tam gaz bir şeyler yapmak istediğinizde tabii ki burada bunu anlamlandırabilmek için spor moda geçmeniz gerekiyor. yedide giderken bir anda üçe dörde hızlı çekişine ve ani hızlanmalarda size nasıl cevap verdiğine şahit oluyorsunuz. Şu anda spor modda ilerlerken kırk sekizde giderken tam gaz çıktığım zaman bu çıtırdama sesleriyle birlikte bir anda yüze çıkabiliyorsunuz. Tabii ki burada aynı zamanda frenler devreye giriyor. Otomobili tutma konusunda hiç zorlanmıyor. Frenler konusunda da güzel bir entegrasyona gitmiş Alpine. Kullanıcıları etkilemek için zıplayan otomobiller, yerinde dönen otomobiller. Alpine A yüz on tüm bunlardan çok uzak ve en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bunların hiçbirine ihtiyacı bile yok. Bu otomobil sadece gitmek istiyor ve <laughs> gidiyor da, kesinlikle gidebiliyor. <laughs> Tıpkı hafif siklet bir boksör gibi. Sağa mı dönmek istiyorsun? Bam! Sağa mı dönmek istiyorsun? Peşine sol mu yapmak istiyorsun? Bam bam! <laughs> Bu otomobili kullanmak Simbad'ın uçan halısını kullanmak kadar hafifletici ve sezgisel. <laughs> Bu sesleri duyduğunuzu tahmin ediyorum. Arka tarafta patlayan mısırları duyabilirsiniz. Spor modunu aldığınızda egzozun hemen değiştiğine şahit oluyorsunuz. Biraz daha böyle eğlence moduna bürünüyor. <laughs> Normalde turbo otomobillerde biliyorsunuz biraz daha turbo gecikmesi olabilir ama yapılan güncelleştirmelerle bunu da burada minimalize ettiklerini görüyorsunuz. Ara hızlanmalar çok iyi gerçekten. Mesela dörtten üçe çekme konusu gecikme gerçekten yok gibi bir şey. Frenler çok başarılı, çok başarılı. Hiç tedirgin etmiyor otomobil. Yüksek hızlardaki stabilitesini ani ivmelenmelerde ve virajlarda koruma konusunda gerçekten bir rally otomobili gibi tepki veriyor. Geçtiğimiz pazartesi günü benim için çok olağan başlamıştı. Rutin işlerimi halletmek için yola koyuldum ve bir süre sonra acıktığımı fark ettim. Çokça önünden geçtiğim ve nasıl olsa bir gün uğrarım dediğim çorbacıya yakın olduğumu fark ettim. Ve günümüzün maalesef kötü alışkanlıkları sebebiyle nasıl olsa başka şeyler de vardır diye kapısını aralayıp içeri girdim. İçeriye girdiğimde bana sadece dört çeşit olduğunu gösteren bir menü ve biz burada sadece çorba yapıyoruz diyen bir usta vardı. Dedim ya, kötü alışkanlıklar sebebiyle bir yer sadece çorba yapamazdı. Vakit kaybetmek istemiyordum. Bir an evvel menüden bir tane çorba seçip masaya oturdum. Kaşığı çorbaya baldırdığımda ise gözlerimin büyümesi çok uzun sürmemişti. Hayatımda içtiğim en güzel çorbalardan birini içiyordum çünkü. İşte Alpine A yüz on da bana bu dersi bir kere daha hatırlatma konusunda oldukça cüretkar. Her şeyi yapmaya çalışan insanlardan ne kadar sıkıldığımı, bir şeyin hakkını vermek için gerçekten sadece ona odaklanmamız gerektiğini bir kere daha hatırlatıyordu bana. Tarifi geçmişten gelen ve sizi asla hayal kırıklığına uğratmayan bir yemek gibi. Safkan bir sürüş makinesi. Şimdiden geleceğin klasikleri arasında. Sadece sürmek istiyorum. Sadece sürmek.